Merhaba arkadaşlar, 11 mayıs Cumartesi 2024 iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 17 İngiltere Premier Lig Tottenham Burnley maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Tottenham oynadığı en son karşılaşmada Chelsea 2-0, Arsenal'a 3-2, Newcastle'a 4-0 mağlup olmuş. Nottingham'ı 3-1 yenip West Ham'la 1-1 berabere kalmıştı. Burnley'in form durumuna baktığımızda Newcastle'a 4-1 kaybetmiş, United'la 1-1 berabere kalmıştı. Sheffield United'ı 4-1 yenmiş, Brighton'la 1-1 berabere kalıp Everton'a 1-0 mağlup olmuştu Burnley. Tottenham'la Burnley arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı ev 0-5 üst, riskli tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 5.5 alt combo. Saat 17 İngiltere Premier Lig West Ham Luton maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak West Ham oynadığı en son karşılaşmada Liverpool'la 2-2 berabere kalmış. Crystal Palace'a 5-2 mağlup olmuştu. Leverkusen'le 1-1 berabere kalmış. Fulham'a ve Leverkusen'e deplasmanda 2-0'lık skorlarla mağlup olmuştu. Luton'un form durumuna baktığımızda Everton'la 1-1 berabere kalmış. Wolves'e 2-1, Brentford'a 5-1, City'ye 5-1 mağlup olmuş. Bournemouth'u kendi evinde 2-1 mağlup etmişti Luton. West Ham'la Luton arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 1-0 çifte şans. Riskli tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok.
Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.